Merhaba arkadaşlar. Enfizik YouTube kanalımızdan hepinize sevgiler, selamlar, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Uzun bir aradan sonra sizlerle yeniden beraberiz. O yüzden böyle biraz neşeli bir giriş yapmak istedim. Umarım herkes çok iyidir arkadaşlar. Ben de iyiyim. Zamanımızın hastalığı malum korona döneminde yaşıyoruz. Covid-19 dediğimiz bir rahatsızlığın olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Biz de bu hastalıktan payımızı aldık. Allah hepimize sağlıklı, sıhhatli ve güzel günler nasip etsin diyorum. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. İtme ve momentum ünitesine girmiştik. İtme konusundan bahsettik. Şimdi de momentum konusuna geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Momentum nedir? Bundan bahsedeceğiz. Bakalım bugün neler öğreneceğiz arkadaşlar. Momentum nedir başlığımızın altında. Evet, momentumun ne olduğundan bahsedeceğiz. <clears throat> Kelime manası olarak nedir? Momentumu bulan bilim insanı, ilk momentumdan bahseden bilim insanı İbn Sina'yı anacağız arkadaşlar. Momentum grafikleri ve akabinde momentumla kinetik enerji arasındaki ilişkiye değineceğiz. Momentum ve itme beraberinde çok geniş bir ünitedir arkadaşlar. Biz parça parça küçük küçük anlaya anlaya ilerliyoruz arkadaşlar. Her bir kulaçtan sonra yeni kulaç atmasını öğreniyoruz. Bu şekilde derinlemesine yüzmeyi inşallah öğrenmiş oluyorsunuz. Evet, momentum nedir arkadaşlar? <clears throat> Evet, buna biz doğrusal momentum ya da lineer momentum adını da veriyoruz arkadaşlar. Momentum dediğimiz ifade. Momentumun farklı olanını gördük sizlerle biz. Hangisiydi o? Açısal momentum dediğimiz bir momentum kavramı vardı. Ondan bahsetmiştik arkadaşlar. Burada da doğrusal momentum, yani normal bildiğimiz momentum kelimesinin anlamından ve fizikte neye denk geldiğinden bahsedeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, momentum fizikte herhangi bir cismin hareket miktarının ölçüsü. Bakın direkt hareket miktarı demiyoruz arkadaşlar. Hareket miktarının bir ölçüsü. Yani ne kadar etkili bir hareket yapmış herhangi bir cisim, ne etkide bir hareket bırakmış bulunduğu yüzeye, bunun ölçümüne momentum diyoruz arkadaşlar. Lineer momentum veya doğrusal momentum olarak da ifade edilir. Ama sadece momentum olarak kullanımı daha yaygın ÖSYM'nin dilinde.
Evet, momentumla ilgili çalışmalar yapan pek çok bilim insanı var arkadaşlar. Biz burada kime değineceğiz? İbn Sina'ya değineceğiz arkadaşlar. Momentumla ilgili ilk çalışmaları yapan bilim insanlarının başında İbn Sina gelir. İbn Sina momentumla ilgili çalışmalarıyla meşhur değil aslında. Neyle meşhurdur arkadaşlar İbn Sina? Hepimizin bildiği gibi tıp alanında meşhurdur arkadaşlar. İbn Sina tıp alanında meşhur bir bilim insanıdır. Sağlık konusunda yapmış olduğu pek çok çalışmalar vardır. Batı'da kendisine Avicenna, bu farklı okunuşları da var. Yani yazıldığı gibi de telaffuz edebilirsiniz. Batı'da kendisine böyle bir isim verilmiş. Bizim bildiğimiz İbn Sina'dır bu arkadaşlar. Tıp alanındaki çalışmalarının yanı sıra fizikte özellikle arkadaşlar kuvvet ve hareket konularında da çalışmalar yapmıştır. Kuvvet, hareket, hatta bunları artırabiliriz. Isı, sıcaklık, enerji, bunlarla ilgili de çalışmalar yapmıştır İbn Sina. Ama şu anda bizi momentum bazında ilgilendirecek olan çalışması kuvvet ve hareket üzerine yapmış olduğu çalışmalar arkadaşlar. Ne diyor peki bu çalışmalarında İbn Sina? Bu çalışmalarında şunu söylüyor arkadaşlar. Aynı hıza sahip, aynı hıza, V ile gösteriyorduk fizikte hızı. Aynı hıza sahip iki cisimden ağır olanını durdurmak daha zordur diyor arkadaşlar. Ve buna o zamanki diliyle, o zamanki Türkçe ile diyebiliriz. Kasr-ı meyil, yani güdümlenmiş eğilim diyor arkadaşlar. Kasr-ı meyil, güdümlenmiş eğilim. Aslında şu anlamın içinde bunların günlük hayatta neye geldiği belirlenmiş arkadaşlar. Bakın, güdümlenmiş eğilim, yani bir yere doğru yönelmiş hareket. Aynı hıza sahip iki cisimden ağır olanını durdurmak daha zordur. Bu İbn Sina'ya ait bir söz ve güdümlenmiş eğilim, kasr-ı meyil olarak ifade etmiş bunu İbn Sina. Peki ne demek bu arkadaşlar? Bu bizim momentum dediğimiz kavramdan farklı bir şey değil. Kasr-ı meyil, yani güdümlenmiş eğilim diye İbn Sina'nın ifade ettiği büyüklüğe biz ne diyoruz? Momentum diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve momentumda neye dikkat edeceğiz? Bu İbn Sina'nın açıklamaları doğrultusunda ve diğer bilim insanlarının katkılarıyla arkadaşlar momentumun Güdümlenmiş eğilim, yani yönlendirilmiş bir hareket, bir yere doğru hedeflenmiş hareket diyebiliriz. Öyleyse bunu dedikten sonra momentum için bir denklem yazabiliriz arkadaşlar. Momentum için diyeceğiz ki cismin hızı ve kütlesinin çarpımıdır. Bakın İbn-i Sina ne diyordu? Aynı hıza sahip olan cisimlerden ağır olanını durdurmak daha zordur. Yani onun momentum dediği kavramın içinde ne var arkadaşlar? Cismin hızı ve kütlesi var arkadaşlar. Hız ve kütleden bahsediyoruz. Öyleyse momentumu P harfiyle gösteriyorum. P eşittir diyorum. Cismin hızı ve kütlesinin çarpımına eşittir. M çarpı V'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. P eşittir M çarpı V. Momentum ya da lineer momentum ya da doğrusal momentum dediğimiz kavram. Öyleyse herhangi bir cismin hareketinin ölçüsü dediğimiz şey neymiş arkadaşlar? Cismin kütlesi ve hızının çarpımı. Peki gelelim. Biz hani ders işlerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Ders işleyiş tarzımız belli. Formülü yazdıktan sonra hemen birimlerine bakıyorduk. Evet, bakalım arkadaşlar. Kütlenin birimi nedir? Kilogram. Temel birimi kilogramdır kütlenin. Hızın temel birimi metre bölü saniye. Kütleyi kilogram olarak alıyorsam hızı da metre bölü saniye olarak ifade ediyorum. Öyleyse momentum birimi olarak ne geliyor arkadaşlar? Kilogram metre bölü saniye. Bu ikisinin çarpımı bize neyi veriyor sevgili arkadaşlar? Momentumun birimini veriyor. Evet, momentum dediğimiz kavram kütle ve hız çarpımından ibarettir diyebiliriz. Evet, unutmamamız gereken önemli iki ifade var arkadaşlar. Az önce momentumu yazarken P harfinin üzerine ne koyduk? Bir çizgi koyduk, vektör işareti koyduk. Yani momentum nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ne demek vektörel bir büyüklük? Yani momentumun belli bir büyüklüğünün yanı sıra yönü de vardır arkadaşlar. Ve var olan her şeyin momentumu vardır sevgili arkadaşlar. Bunu da cümle olarak unutmayın. Klasik fiziğin içinde, yani mekanik konuların içinde gördüğümüzde bunu yine söyleyeceğiz. Modern fiziğin içinde gördüğümüzde yine söyleyeceğiz arkadaşlar. Var olan her şeyin momentumu vardır diyoruz. Bu da fiziğin vazgeçilmez kanunlarından, vazgeçilmez popüler cümlelerinden birisidir arkadaşlar. Var olan her şeyin momentumu vardır.
Neden? Biz çünkü varlığı neyle ifade ediyoruz arkadaşlar? Kütleyle ifade ediyoruz. Momentum dediğimiz kavramda M çarpı V olduğuna göre, kütleye bağlı bir kavram olduğuna göre var olan her şeyin momentumu vardır diyoruz sevgili gençler. <clears throat> Evet, gelelim grafiklerimize. Momentum grafikleri. Neydi formülümüz? Az önce de söyledik. P eşittir M çarpı V. Bu bizim doğrusal momentum diye ifade ettiğimiz hızın ya da cismin hareketinin bir ölçüsü. P eşittir M çarpı V. Şimdi kütle için biz hep ne diyoruz arkadaşlar? Kütle dediğimiz kavram maddenin değişmeyen miktarıdır. Yani kütle maddenin değişmeyen miktarıysa ben kütle kısmını sabit tuttuğumda bu denklemde P ve V nasıl arkadaşlar? Hız ve momentum doğru orantılı. Öyleyse bakın ne diyoruz? Unutmamamız gereken önemli bir ifadedir bu da. Momentum ve hız doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani bir cismin hızı hangi oranda artıyorsa momentumu da aynı oranda artacaktır. O zaman hemen şöyle çizelim. Sıfır çizgisinden başlatalım ve bir doğru orantı grafiği çizelim. Momentum hız grafiğini doğru orantı grafiği olarak çiziyorum. Buraya da bir alfa açısı verelim. Cismin hızı V olduğunda momentumu da P olacak ve bunlar birbiriyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Evet, hemen bu üçgende açı bize neyi verecek ona bakalım. Tanjant alfayı çekelim buradan. Tanjant alfa neye eşittir? Karşı bölü komşu. Karşıda kim var? P. Komşusu kim? V. Öyleyse tanjant alfa bize neyi veriyor? P bölü V'yi veriyor. P bölü V'yi formülden çektiğimizde demek ki bu grafiğin eğimi bize cismin kütlesini verecek sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Momentum grafiklerine giriş yaptık. Hız zaman grafiği ile momentum zaman grafiği birbirine benzerdir diyoruz. Neden diyoruz bunu arkadaşlar? Şuraya hemen alalım. O momentum denklemimizi hemen yazalım yine. P eşittir M çarpı V dedik arkadaşlar. M neydi? Maddenin değişmeyen miktarı. P ile V doğru orantılı olduğuna göre arkadaşlar, doğru orantılı olan bu büyüklüklerin grafikleri de birbirine benzer olacak sevgili arkadaşlar. VT grafiğini nasıl çiziyorsam momentum zaman grafiğini de desen olarak aynı şekilde çizmem gerekir. Diyelim ki elimizde bir VT grafiği var. Nasıl olsun? Şöyle bir grafik çizeyim arkadaşlar. VT grafiği. Şuraya V diyorum.
Pardon. Buraya V diyorum. Buraya T diyorum. Bakın bu elimizde herhangi bir cisme ait VT grafiği ise bunun aynı şekilde benzerini arkadaşlar desen olarak aynı şekli momentum zaman grafiğine çiziyorum. Çiziyorum. Belki bunların boyları farklı olur bize verilen değerlere göre. Onları da bulduğumuz ifadelerle yerine yazacağız. Buraya T diyorum. Buraya da bu sefer ne diyorum arkadaşlar? P diyorum. Bakın VT grafiğinin şekli nasılsa desen olarak PT grafiğinin şekli de aynı olmak zorunda. <coughs> Neden? Çünkü bunlar birbiriyle doğru orantılı büyüklükler dedik. Evet, gelelim arkadaşlar momentum ve kinetik enerji arasındaki ilişkiye. Bunlara küçük başlıklar halinde değineceğiz. Konuyu derinleştirdikçe bunları da açacağız arkadaşlar. Şimdi sadece momentum, basit anlamda momentum nedir? Basit anlamda kinetik enerji neydi? Bu ikisi arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Buna bakacağız. Elimizde kinetik enerji denklemimiz var. Nedir? EK eşittir 1 bölü 2 mv kare. V hızına sahip olan bir cisim, M kütleli bir cisim. Kinetik enerji formülümüz 1 bölü 2 mv kareydi. Bu da bizim momentum formülümüz. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bu kinetik enerji denklemini momentum denklemine benzetmeye çalışayım. EK eşittir diyorum. 1 bölü 2 çarpı M. Şu V kareyi de V çarpı V olarak yazayım arkadaşlar. M çarpı V lazım bana. Bu denklemi buna benzeteceğime göre M çarpı V'yi bulmam lazım. Bakın bir tane M çarpı V var arkadaşlar. Şurada görüyorum. Ama bu V tek başına kaldı. Ben matematikte neyi biliyorum? Biz herhangi bir denklemin payını ve paydasını aynı sayılarla çarparsak denklemin değeri değişmez. O zaman ben bu denklemin üstünü de m ile çarpıyorum, altını da. Yani bu denklemi m'e çarpıp m'e bölüyorum tekrar. M ile çarpıp tekrar m'e bölüyorum. Değeri değişmemiş oluyor. M bölü m. Bu şekilde ekledim. Bu şekilde ekleyince sonuç değişmiyor. O yüzden ekleme yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bu eklemeye göre hemen yorumumuzu yapalım. Ne oldu artık elimizde M çarpı V'den bakın bir tane daha oldu arkadaşlar. O zaman şöyle düzenleyeyim ben. EK eşittir 1 bölü 2 M çarpı V, M çarpı V. Bakın burada bir tane M çarpı V. Burada da bir tane M çarpı V. Bunlardan birisi kimdi? P idi. Öyleyse P çarpı P ne geldi? P kare. Bölü payda da bir tane M kaldı.
Şimdi az önce pay kısmında fazlalık olarak V vardı. V'nin kalmasını istemedim. Çünkü V değişkendir arkadaşlar. Ama payda kısmında M kaldı. M kalabilir. M maddenin değişmeyen miktarı. Böylece daha şık bir denklem elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. O zaman ne geldi elimize? P kare bölü 2M eşittir E kinetik. Yani kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkiyi de böyle bir denklemle ifade edebiliyoruz. Bu denklemi her zaman kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bilirseniz pratiktir arkadaşlar. Yani ayrıca hızı bulup kütle ile 1 bölü 2 mv kare yapmanıza gerek kalmayabilir. Sınavda bizim için zaman yönetimi de çok önemli. O yüzden böyle pratik şeyleri de bilmemizde fayda var diyoruz. Hemen gelelim kinetik enerji ve momentum grafiğine. Kinetik enerji momentumun nesiyle orantılı arkadaşlar? Karesiyle orantılı. Karesiyle orantılıysa grafiğimiz nasıl gelir? Parabolik bir şekilde gelir arkadaşlar. EKP grafiğini bu şekilde parabolik olacak bir tarzda çiziyorum. P kare ile doğru orantılı. P kare demek parabolik çizim demektir. Evet, bu da momentum ve kinetik enerji arasındaki ilişkiydi. <clears throat> Şimdi gelelim bu momentumun genel bakışıyla ilgili birkaç tane de örnek yapalım arkadaşlar. İtmenin ne olduğunu görmüştük. Şimdi de genel olarak momentum deyince aklımıza neler gelecek onlardan bahsettik. Hemen örneğimize geçiyoruz. Momentum büyüklüğü P olan bir cismin hızı V'dir demişiz arkadaşlar. Aynı cismin momentumunun büyüklüğü 3P iken hızı kaç V olur? Şuraya cismimizi alayım ben. Cismin kütlesi M olsun. Hızı neymiş arkadaşlar? V. Hızı V olduğunda momentumu da P'ymiş. Aynı cisim dediğimize göre kütle yine M. Bu sefer momentumun büyüklüğü 3P olursa acaba hızımız ne olur? Buna da V üssü diyelim. O zaman ilk denklem için bir yazayım arkadaşlar. İlk şekil için <coughs> denklemimizi yazalım hemen. P eşittir M çarpı V demiştik. İkinci durum için yazıyoruz. Momentum 3P olacakmış. Aynı cisim olduğuna göre kütle yine M. Hızına da ne diyorum? V üssü diyorum. Bakalım bunu hemen kafadan da tabii ki yaparız arkadaşlar. Ama en temeli ihtiyacı olan arkadaşlar için de anlatıyoruz. Hepimiz için anlatıyoruz. O yüzden işlemlerimizi de böyle ayrıntılı gösterelim. Ne geliyor arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan 1 bölü 3 eşittir V bölü V üssü geliyor.
Ve V üssünü çektiğimiz zaman buradan kaç geldi arkadaşlar? 3V geldi. Yani zaten ne demiştik? Kütle sabit olduğu sürece hız ve momentum doğru orantılı. Hızı V iken momentum P ise momentum 3P olduğunda hızının da tabii ki 3V olması gayet beklediğimiz bir sonuç. Evet, geliyoruz arkadaşlar şöyle bir soruya. Şimdi ÖSYM'nin tarzı biliyorsunuz artık değişiyor arkadaşlar. İşlemde sorabiliyorlar. İşleme bağlı olarak yorum ya da tek başına yorumda sorulabiliyor. Hemen bu sorumuza bakıyoruz. <coughs> Şekil 1 ve şekil 2'de çamurlu zemine düşen cisimlerle ilgili. Bu cisimleri serbest bırakıyoruz arkadaşlar. 2M kütleli cisim var. M kütleli cisim var birinci şekilde. İkinci şekilde de 2 tane M kütleli cisim var. Bu cisimleri serbest bırakıyoruz ve cisimler çamurlu zemine düşüyorlar. 3 tane öncülümüz var. Hangileri doğrudur diyeceğiz. Evet, hemen bakıyorum arkadaşlar birinci öncül için. Birinci şekilde 2M kütleli cisim çamura daha çok saplanır demişiz. Şimdi bunlar aynı yükseklikten ilk şekilde ikisi de aynı yükseklikten serbest bırakılıyor. Aynı yükseklikten serbest bırakıldıkları zaman atışlarda gördük arkadaşlar. Aynı mesafeden bırakılıyorlarsa bunların yere çarpma hızları aynıdır. Ama bunlar çamura hangi özelliklerine göre gömülürler arkadaşlar? Cismin hareketinin ölçüsü demiştik. Cismin bulunduğu zemine olan hareketinin ne kadar etki bıraktığı demiştik. Neydi bu arkadaşlar? Momentum. Öyleyse bu cisimlerin çamura gömülme yorumunu neye göre yapacağım? Momentum kavramlarına göre yapacağım. Cisimlerin yere çarpma hızları aynı. Hangisinin momentumu daha büyük arkadaşlar? Birincinin momentumu daha büyük. Bakıyorum 2M kütleli cismin momentum değeri nedir arkadaşlar? 2M çarpı V'dir. Bunun momentum değeri nedir? M çarpı V'dir. Momentumu daha büyük olan çamura daha çok saplanır. O yüzden evet diyoruz, 2M kütleli cisim çamura daha çok saplanır. Birinci öncülümüz doğru. Geliyoruz ikinci öncüle. <clears throat> İkinci şekilde yüksekten bırakılan cisim çamura daha çok saplanır. Şimdi bu sefer kütleler aynı arkadaşlar. Yine serbest düşmeye bırakıyoruz.
Ama yükseklikler farklı. Bakın birinin yüksekliği h, diğerinin yüksekliği h'tan daha büyük. Öyleyse daha yüksekten bırakılan yere ne yapar arkadaşlar? Daha büyük bir hızla çarpar. O yüzden daha yüksekten bırakılan cismin m çarpı v'si daha fazla olur. Bunun yere çarpma hızına v1, bununkine v2 dersek bu ikisi için ne yazarım arkadaşlar? V1 büyüktür V2 yazarım. Yani yüksekten bırakılan cisim daha hızlı bir şekilde zemine çarpacağı için çamura gömülmesi de daha fazla olacaktır. Momentumu daha fazla olduğu için. Öyleyse ikinci de doğru. Üçüncü öncülümüzü okuyoruz arkadaşlar. İki deneyde cisimlerin momentum büyüklüğü ile ilgilidir. Evet, bu ikisi içinde konuşurken zaten neye bakıyoruz dedik arkadaşlar? Momentum ifadesine bakıyoruz dedik. İkisi de momentumla ilgili yapılan küçük deneylerdir. 3 öncülümüz de doğrudur. Evet. <clears throat> Yine şöyle bir temel sorumuz var. Momentumunun büyüklüğü 40 kilogram metre bölü saniye olan bir cismin kütlesi 4 kilogramdır. Momentumunun büyüklüğünü vermişiz, kütlesini vermişiz. Cismin kinetik enerjisi kaç jüldür? Şimdi birinci yol verdiğimiz denklemden yapalım arkadaşlar. Kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişki nasıldı? EK eşittir P kare bölü 2M. O zaman yazalım yerine. P kaçmış? 40. 40'ın karesi bölü 2 çarpı M yerine de 4 yazalım. Ne geldi buradan? 1600 bölü 8. Sadeleştirirsem kinetik enerji kaç geldi arkadaşlar buradan? 200 joule. Derseniz ki hocam ben bunu hatırlayamadım. Ben normal kinetik enerjiden yapmak istiyorum. O zaman hemen P eşittir M çarpı V'yi bir yazacağız arkadaşlar. Momentumun büyüklüğünü biliyorum 40. Kütleyi de biliyorum 4. Öyleyse buradan neyi çekeceğim? Hızı çekeceğim. Hızı çektiğim zaman V buradan ne gelecek? 10 metre bölü saniye. Hız 10 sa bunun üzerinden hemen kinetik enerji formülünü yazabilirim. 1 bölü 2 m v kare. Yerine koyalım. 1 bölü 2 4 çarpı 10'un karesi. Ne oldu arkadaşlar? Bunları sadeleştirdim. 2 çarpı 100'den 200 joule geldi yine kinetik enerji formülümüz. Hangisini istiyorsanız ondan yapabilirsiniz arkadaşlar. Seçim tamamen sizin <coughs> aklınızda kolay kalan, aklınıza en güzel yer eden formülle ilgilidir.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Günün tavsiyeleri, özellikle hayatta olduğunuz için Allah'a teşekkür edin ve elinizde bulunan nimetler için şükredin arkadaşlar. Öncelikle hayata bakış açımızın bu şekilde olması lazım. İnsan bazen ölümden döner, bazen ölüm gibi yerlerden döner. Ama unutmamamız gereken şudur. Hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz arkadaşlar. Neyden vazgeçmemeliyiz? Yaşamaktan, hayattan, ümit etmekten, üretmekten, çalışmaktan hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz. Madem ki nefes alıp veriyoruz halen, nefes alıp verebildiğimize göre demek ki önümüzde açılabilecek kapılar halen vardır arkadaşlar. Durum ne olursa olsun, kendinizle alakalı olabilir, derslerinizle alakalı olabilir, duygu durumunuzla alakalı olabilir, her konuyla alakalı olabilir bu. Ne kadar umutsuz gibi gözükse de bazı şeyler, nefes alıp veriyorsak mutlaka bir çözümü, bir çıkış yolu, bir çaresi vardır arkadaşlar. Yeter ki sağlığımız elimizde olsun. Diğerleri peyderpey yavaş yavaş gelecektir sevgili arkadaşlar. O yüzden derslerinize çalışırken kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Vücudunuzu güçlü tutmaya çalışın. Ruhunuzu güçlü ve dinlenmiş tutmaya çalışın arkadaşlar. Gereksiz düşüncelerden zihninizi arındırın. Şu an için kendinizi sadece derslerinize verin ve ders çalışırken de yoruluyorsanız, bu size ağır geliyorsa, zor geliyorsa zihin dünyanızda da arkadaşlar sizi mutlu edecek şeyleri düşünün ve hayatınızda da sizi motive edecek, mutlu edecek şeyleri yapın. Bir gün sonraki, belki bir dakika sonraki durum için bile elinizde olmayan şeyler için asla telaş etmeyin. Hayat kısa, ömür geçiyor. Güzel bir ömrümüz olsun inşallah. Dolu dolu bir ömür geçirmek üzere güzel bir sınav sonucuyla inşallah istediğiniz gibi huzurlu, mutlu ve gönlünüzdeki mesleği, sevdiğiniz mesleği yaparak bir ömrünüz olur inşallah diyorum. Bütün güzel dileklerim sizler için arkadaşlar. Hepimiz için olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine söyleyeceğim tabii ki, hayat devam ediyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim.